Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte 1 dolar challenge yapacağız. Bu parayı katlamaya çalışacağız sizlerle birlikte. Yanımda Max var, arkadaşım Maxi. Hoş geldin Maxi, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Bir tane de sürpriz konuğumuz var arkadaşlar. Sürpriz konuğumuz ise dünkü videodan Tatlı Ayı. Nerede Tatlı Ayı? Ha, geliyor. Bak Maxi
Kötü karakter. Senin oyundaki kötü karakter değil mi? Kaç kaç kaç.
Yok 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 yok, tamam Maxi biliyorum.
Bu ne?
Doğru doğru, dur dur dur. O değil.
O kovalıyor beni. Kovalıyor kovalıyor.
Dur dur, ayı sakin ol ayı.
Ay nasıl atayım?
Hey, o bizden, o bizden arkadaşımız o. O bizim arkadaşımız. Gel gel Maxi, korkma. Korkma, yapma, korkutma ayı. Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim oyunum çıktı. Oyunumu indirmediyseniz yorumlardaki linkten indirebilirsiniz. Tatlı Ayı bizimle birlikte bugün. Tatlı Ayı ile oyunda kötü oluyor böyle. Ayı sakin ol.
Bak sana vallahi bunu atarım ha.
Ayı. Hayır hayır, sakın sakın Maxi, sakın öyle bir şey yapma. Bak cidden.
Niye?
Tamam yap ayı. Ne yapacağını biliyorsun. Ayı ne yapacağını biliyorsun.
Al lan.
Ayı şimdi ne yapacağını biliyor. Bekle biraz. Heh <laughs> şimdi.
Gelme gelme. Hayır hayır hayır.
Baba. <laughs> Ayıya bak, çok iyi.
Gel lan buraya vs atalım hadi. Aa.
Oy. Ayıya bak. Oha ayı, o ne? Nasıl bir şey ya? Vallahi helal olsun ayı, yapıyor bu işi he. Oha. Çok iyi be. Helal olsun ayı. Arkadaşlar oyunumun hikayesini de bilmiyorsanız bir küçük tüyo vereyim. Oyunumun hikayesinde maalesef bu ayılar özürlü, yani nasıl denilir? Kıyafetlerde mesela özür olur ya, böyle yanlış dikildi falan. Bu ayılar da yanlış kodlandığı için benim ayı mesela. Ondan dolayı sonrasında kendi kendine suda şey oluyor, düşüyor suya. Suya düştükten sonra ise elektrik çarpıyor ve canlanıyor. Öyle. Ve bak Maxi'ye bak, halen korkuyor. Hadi gelin sizlerle birlikte şimdi 1 dolara. <laughs> Maxi yapma.
Ya Enes abi ya ne yapıyor bu ya?
Tamam tamam. Şey dersen, kusura bakma dersen o seni sever. Tamam ayı sakin ol, tatlı ayı, sevimli ayı dersen bak kusura bakma.
Kusura bakma ayı, kusura bakma. Tatlı ayı, sevimli ayı. Ne haber?
Bak ne haber diyorsun.
Dombili.
<gasps> Oo, onu demeyecektim bu arada.
<laughs>
<laughs> Ben gidiyorum arkadaşlar, parayı katlamaya gidiyorum şimdi. 1 dolarla giriyoruz. Burada bebek Sonic olmazsa olmaz biliyorsunuz. Aha merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz, buyurun.
Ben 1 dolarlık bebek Sonic satın almak istiyorum.
<gasps> Gerçekten mi? Ciddi mi?
Evet evet evet.
Tamam, aşağı katta bir dakikanız başladı.
Bir dakika mı? 2 saniyede hallederim ya.
Koş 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 koş.
Bakalım, koş koş koş. Aa bu ne? Market. He, burada şeyler var. Cips kola var. Hadi koş tatlıyı, koş koş koş. Aha olamaz. Ayı ne yapacağız? Ne yapacağız? Sen ne yapacağını biliyorsun bence. Yapıştır ayı. Gel bakalım. Bunu da ben. Oo vallahi Max yapma bak. Vallahi dayağı yiyeceğim. Oo ama bir tane var ya set.
Ya yapma ya.
Aa 10 dolar. Katladık vallahi parayı. Katladık. Burada bebek Sonic mi bakayım? Aa bakayım. Bebek Sonic tekrar geri nasıl koyacağım? Olamaz. Neyse ben bu seti alıyorum. Maxi al bakalım, sana da ben şöyle şunu vereyim. Şu kılıcı vereyim. Maxi öldü mü? Neyse gel ayı geri dönelim ama bebek Sonic'i koyarsam geri alamam. Onun için koymayacağım şu an. Oo pembe de bu ne? Bu kız, bu pembe kız, ben bu kızı hatırlamıyorum. Bu kim, ismini biliyor musun Maxi? Ayı sen biliyor musun?
Bakayım bakayım.
Bu kızın ismini hatırlamıyorum ama Yani galiba bir tane kız arkadaşlar. Burada Choo Choo Charles'ımız var. Sonra burada Chainsaw Man var. Bunu bilen biliyordur. Ben bunu biliyorum bu arada. Daha yeni ünlü oldu. Sonra bir de Boxy Boo'muz var. Aha bumerang. Vallahi Maxi bumerang. Maxi oho.
Hayır dur.
<laughs> Bumerangını buldum bak.
Bunun adı Miray değil miydi ya bunun adı?
Yere düşmüş.
Miray değil miydi Miray?
Miray mı? Tamam, Maxi biliyormuş. Miray'mış. Tamam, buradan böyle girelim. Merhaba.
Ne yapıyorsun? Git başımdan. Aa, aa.
Yapma ayı. Dur, o adam bize lazım.
İyi.
10 dolar buyurun.
Öldür öldür ayı öldür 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 ayı öldür öldür öldür.
O dolar mı? Tamam. Ne için?
Miray için.
Tamamdır, aşağı kata lütfen. Ben bayı kovalayacağım.
Ayı tam öldürebilirsin. İşimiz bitti onunla.
Ayı öldür.
<laughs> 10 doları da kasaya atarız.
Ayı yardım et hayır.
Hayır, ayıyı öldüremez.
Tamamdır.
Kimse öldüremez ayıyı. Hadi koş. Oy, hayır. Hayır, öleceğim. Olamaz, çok yanlışlık yaptım. <laughs> Pardon pardon. Aa! Öldüm arkadaşlar ya. Çok sakarlık yaptım. Siz nasıl geçtiniz? Ayıya bak. Ayılar bile geçmiş.
Bizi geçeriz.
Hop, tamam, burayı da geçtim. Oo, ya ben şunu kapatayım arkadaşlar. Bu beni çünkü öldürtecek büyük ihtimalle. Heh, tamam, kapattım. Hadi. Heh, tamam, buraya zıpladım. Buraya da zıpladım. Ayı. Aha, ayı yanıyor. Ay dikkat et, ölme. Oo, çok riskli. Şuradan da geçeceğim. Of, son anda tamam geldim. Merhaba. Önden koşuyorum. Hayır. Hayır hayır, en son ölemem. Hayır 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 hayır. Aa. Maxi ışınlandım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Canım arkadaşım Maxi ya.
Hile hile.
Kral. Gel gel gel. Bakalım şimdi buradan. Oo, bu işte kötü kızlar. Öldür şunları çabuk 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 çabuk. Bir dakika, Bebek Sonic koyayım ben. Niye ben öldürüyorum ki? Bebek Sonic saldır şunlara. Hızlı. Oo, Bebek Sonic.
Selamun aleyküm, ben Bebek Sonic, beni tanımayanlar varsa kaçınayım, ne yapayım, nasılsınız bakalım, bunun kapıya kaçırsın.
Ya yine iğrenç esprisini yaptı. Oo, set çıktı, silah çıktı. 10, 20, 50, 100 dolar çıktı, süper. 100 dolar şöyle ta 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 ta. Tamamdır, çok güzel. Bebek Sonic nerede? Bebek Sonic, Bebek Sonic. Ha, Bebek Sonic.
Kapıyı sıkıştık o ben.
<laughs> Aldım Bebek Sonic seni. Şunu da şöyle alalım. Bu da galiba Miray oluyor arkadaşlar.
Evet.
Maxi'nin dediği gibi. Ben pembe seti giyiyorum. Bebek Sonic maalesef bu seti ben giyeceğim. Hadi bakalım. Şimdi ise sizlerle birlikte arkadaşlar Bebek Sonic Miray'ı aldık. Sizlerle birlikte geri dönüyoruz. Bu sefer kime gidiyoruz? Bir dakika, kime gidiyoruz? Vallahi hatırlamıyorum. Hadi geri dönelim. Kimse. Ha, Choo Choo Charles'tı galiba. Yo. Choo Choo Charles. Evet, Choo Choo Charles'a gidelim. İşte geldik arkadaşlar. Bir 100 dolar. Bir dakika bakayım var mı 110? Vallahi tam 100 dolar var. Choo Choo Charles bayağı havalı ya bu arada. Değil mi Maxi? Biraz havalı olmuş burası.
Evet.
Neyse girelim havalı yere.
Korkunça benziyor ya.
Aynen, zaten korkunç. Ayı sen arkada dur.
Paraları sökül.
Dur bir dakika, öyle bir şey.
Ne diyorsun ya? Bir dakika abi. Lütfen yapmayın.
Hayır hayır, pardon pardon, yanlış Maxi, indir indir.
<laughs>
Allah kahretmesin ya. Biz Choo Choo Charles satın almaya geldik.
<gasps> Gerçekten mi?
Ulan herkes niye şaşırıyor ya? Evet evet, gerçekten.
Enes abi şuna bir şey de ya.
<gasps> Ne oluyor?
Ya ayı tamam, sakin ol, bir şey yapmayacak. Doğru söylüyor ama. Burada kasiyer burada hayatıyla şey çalışmıyor. O şaka yapmaya çalıştı ayı yani komik bir şey şaka yaptı.
Evet evet.
Bence komikti. Bence komikti. Değil miydi? Bence de komikti. Hadi gel bakalım o zaman aşağı inelim. Maxi onu ver. Aa, aa, kör oldum. Kör oldum. Göremiyorum, kör oldum. <laughs> Gelin aşağıya. Bu ne ya? Aa, körlük veriyor. Ne yapacağız? Ben buraya imkanı yok yapamam. Bu ne? Aa, bir dakika, yapabilirim galiba. Hop. Oo, bayağı. Aa, bir dakika, shift basılmıyor. Shift'e basmaya çalışmayın. Bir dakika, beni alın, beni alın. Ben ölmem burada. Beni alın, beni alın. <laughs> Hadi, hadi. Oy. Maxi shift basma, çalışmıyor. Ayı sen önden git. Bir dakika, ayı ne yaptın? Aa, ayı da ölüyordu bu arada. Dikkat et ayı. Galiba ışını.
Aa, hayır.
Maxi öldün mü? Öldün değil mi? İyi ki ben bu pembe seti giymişim arkadaşlar. Ben de ölecektim. Tekrardan yapmaya çalışıyorum. Burası bir. Siz bile görmüyorsunuzdur büyük ihtimalle. Çünkü bayağı körüz. Arkadaşlar shift çalışmadı da. Burası çok ayakları mı bu Choo Choo Charles'ın? Çok garip gözüküyor.
Ayı hadi hızlı ilerle ya.
Aa!
Senin bekleyeceğim ben.
Ya hayır ya. Bir dakika, ben yüze yüze gidiyorum ya. <laughs> Bana ne, yapmıyorum ya. Bir dakika. Şöyle ölmeden de gitmeye çalışayım ki. Şöyle hızlı bir şekilde. Aynen öyle. Tamam, ben böyle gidiyorum arkadaşlar. Hadi hop şuradan şöyle. Hadi. Heh, tamam. Buradan da. Aa! Ayı ne yaptın? Sen mi çektin beni buraya? Oha ayı sen.
Ayı beni de çeksene, hile yaptı.
Her şey hile yapıyor valla.
Beni de çek, beni de.
Ayı at bakalım bize. Birazcık hile yaptık ama zaten geçerdik arkadaşlar. Buraya geçmeme gibi bir imkanımız yok. Bir dakika, umarım doldurmamışızdır. Bir dakika şeklinde. Pazardan aldım bir tane, eve geldim bir tane. Bu ne ya?
Yap boz.
Yapboz bence de. <laughs> Tamam, doğru bu arada. Ayı helal olsun. Ayı ne diyor? Kuruladıkça ıslanan şey nedir? Havlu, koltuk. Arkadaşlar sizce hangisi? Ben bunu bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum. Kuruladıkça ıslanan şey. Maxi sence ne ayı? Koltuk mu diyorsun? Koltuk mu? O zaman git koltuktan. Ben koltuktan gitmem. Bence kuruladıkça ıslanan şey.
Koltuk koltuk. Ay ya.
Ayı git git, sen de onu hak ettin. Hayır, sen de onu hak ettin. Gideceksin. Görüşürüz ayı. Aa, gidemiyor. Çok ayı biraz yanlış anlama, biraz şişmansın ayı. Gel, havluymuş zaten <laughs> öğrendik Maxi sayesinde. Ha, aldınız ya kullanırken kırmızı işin bit. Pardon ayı, şişman değilsin. İyisin ama biraz eritmen gerek, tamam mı? Arada biraz yağlar var, onları erit yani. Kömür. Bence kırmızı işin bit.
Klavye klavye ya.
Ben <laughs> Max helal olsun. 3'ü 3'ü de 3'te 3'ü de yanlış ya. Oo, bu ne? Tren yiyenler galiba bunlar. Saldırın. Vallahi helal olsun. Bebek Sonic'te. Aa bir dakika, Choo Choo Charles. Choo Choo Charles merhaba. Choo Choo Charles. Bir dakika. Ya Choo Choo Charles sen bize yardımcı olmayacak mısın? Ha, oluyor tamam. Vallahi korkmuştum ha yardımcı olmayacaksın diye Choo Choo Charles. Helal helal helal. Çünkü bunları ben satın alıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Aha 100, 100, 200, 300, 400, 500. Yes. 500 dolar çıktı. Oo, TNT çıktı, ben bunu biliyorum. Patlatma yapacağız. Ben şu seti giyeyim bakayım, bu set mi daha iyi?
Bu daha iyi. Bakayım, aynen bu daha iyi arkadaşlar. Maxi pembe set var giymek istersen eğer tabii ki de.
Olur olur, ver ver ver.
Al al al, neredesin? Bir dakika. Of ya vallahi helal olsun.
Buradayım.
Herkes çatışıyor. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Oo bebek Sonic'e bak.
Selamun aleyküm, herkesi öldürdük.
Helal olsun lan bebek Sonic.
Eyvan eyvan Enes amca sağ ol.
<laughs> Tamam, bebek Sonic'i, Miray'ı ve Choo Choo Charles'ı aldık. Toplam 3 tane karakterimiz oldu. Şimdi bunu 4 yapmaya gidiyoruz. Hadi gidelim. Hadi koşun koşun geri dönelim. Dolarımızı katladık. 100 dolarımızı 500 dolar yaptık. Şimdi ise arkadaşlar turuncu kimdi? Ha testere. Chainsaw Man. Merhaba hanımefendi.
Evet evet.
Buraya ne için gelmiştiniz?
Chainsaw Man'i satın almaya geldik.
Oha, ne diyorsunuz?
Evet. Hadi gel Maxi gidelim. Hadi ayı gelin. Herkes şaşırıyor buna valla. Anlamadım ama aha. Odundan parkur en sevdiğimden. Şöyle hızlı bir şekilde yapalım. Speed'i açsam mı ya? Yo yo açmayacağım. Bu sefer parkuru efendi bir şekilde yapmaya çalışacağım. Evet yapamadık. Vallahi yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde parkuru yapıyorum. Yaptım parkuru. Hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Acayip hızlıyım ya. Bir dakika içinde var ya nasıl geçtim gördünüz değil mi? Nasıl geçtim değil mi? Ay çok iyi geçtim.
Ölüyorum ölüyorum.
<laughs> Max hadi. Basa basa gel. Shift basa basa gel. Maxi gelir o sırada. Hemen o ikinci tur var. Çok güzel. Biz burayı nasıl yapacağız ya? Umarım yapabiliriz. Hızlı bir şekilde şuraya atladım arkadaşlar. Ben normalde parkur yapıyorum da şu an üşendiğim için yapmıyorum. Normalde bilen biliyordur beni. Hadi bakalım.
Ya tabii sen noobsun Enes abi. Bir sus, noobsun yani.
Vallahi birazcık noobuz ya. Birazcık noobluğumuz tuttu arkadaşlar ya.
<chuckles>
Vallahi şu normalde yapabiliyordum ama şu an nooblumuz mu tuttu? Parkurlar mı zor? Biraz zor gibi aslında. Ha şu merdivenden çıkarım. Tamam parkur yapıyorum arkadaşlar, izleyin.
Yo zor değil, sen noobsun.
Videoyu keseceğim. Videoyu kestim orada, çaktırmayın. Hop şuradan şöyle kes. Hop şuradan şöyle bir dakika. Şuradan videoyu tekrardan şöyle. Evet arkadaşlar geçtik. <laughs> Birazcık durdurup maden yaptık videoyu. Şöyle hızlı bir şekilde. Oradan nasıl atlayacağım oraya? Bir dakika, kafam değiyor. Şunu kapat. Ayı benim kafam değiyor bu arada. Zıplayabilir miyim, emin misin? Oradan oraya. Aa ayı dikkat et. Hayır. Hayır. Aa tamam.
Ay öl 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 öl. Aa, ölme ölme, şaka yap şaka.
Bak vallahi Maxi. <laughs> Maxi'ye bak nasıl geliyor. Aa tamam. Aa, bu direkt Chainsaw şeyin arkadaşları yok galiba. Oo, parayı da aldım, testereyi de aldım. Tamamdır. Şu testere adamı merak ediyorum arkadaşlar. Acaba koysam mı ya? Çok merak ediyorum. Hemen koyacağım bir dakika. Testere adamı çok merak ettim. Bakayım. Oo kral, ellere bak.
Saldırıyoruz mu buna?
Testere testere. Testere adam. Son olarak arkadaşlar sizlerle birlikte şimdi kime gidiyoruz? Sonda 1000 dolarlığımız, 1000 dolarımızı da aldık. Boxy Boy'du galiba. Boxy Boy'a hadi gidelim. Evet arkadaşlar geldik. Boxy Boy'dayız, gördüğünüz gibi dişlere bakın. 1000 dolar. Hadi bakalım katladık parayı. 1000 dolarlık Boxy Boy'u satın almak istiyorum. Merhaba, kolay gelsin. Ben sizi hatırlıyorum.
Ben de sizi hatırlıyorum efendim.
Çaktırma çaktırma.
Boxy Boo mu alacaksınız?
Evet Maxi.
Efendim onu verin, onu verin yoksa gidemezsiniz.
Aa, 10 dolarım.
Tamam ben verdim parayı. Ben verdim parayı. Ben bilmem.
Bu ne ya? Burada ne yapacağız?
Hadi ben de vereyim ya.
Anlamadım. Bir dakika. Aa düştüm düştüm düştüm. Hızlı bir şekilde yapalım. Aa sandık.
Aa ben anladım.
Aa ben anladım, ben anladım. Hemen hızlı bir şekilde bir dakika şu butonlara basacağız. Doğru mu? Vallahi doğru. Oha çok iyi. Oha. Basın basın, bütün butonlara basın. Hızlı bir şekilde yapalım arkadaşlar. Pardon Max, çok pardon. Yanlışlıkla yaptım. Tamam, devam. Oradan hızlı bir şekilde geçelim. Bir tane butonumuz eksik. Galiba şu. Şunu da açalım. Şunu da açalım. Aa, onu da açtık, tamam süper. Hızlı bir şekilde parkur yapıyoruz. Vallahi çok güzel olmuş ya. Çok beğendim. Şurayı hızlı bir şekilde geçelim.
Yolu açın köleler.
Köleler mi?
<laughs>
Hadi gel bakalım Maxi. Köleymiş Maxi. Köle Maxi. Oo. Hop. Oy. Hop. Hop. Oy. Ne güzel geçtim ama. Köle Maxi geliyor. Köle Maxi geliyor. Köle Maxi.
Hayır hayır hayır.
Hayır be, düşmedi. Neyse neyse tamam.
Düşüremezsin. <laughs>
Düşüremedik vallahi arkadaşlar Maxi'yi. Şuradan attık bir dakika. Bir dakika, oradan bir tek buton. Oh!
Aa, hayır.
Aa!
Ayı. Hain ayı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz, ben şimdi geri geliyorum. Hızlı bir şekilde burayı da geçelim arkadaşlar. Hemen pat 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 pat. Hop selam geldim. Burada nere? Ha şurası, ay geçil. Bir dakika. Tamam, buraya da geldik. Oo çok güzel. Ne yapacağız burada?
Ay hadi sen şöyle git.
Burada ne yapacağız?
<laughs> Aa ben
Maxi sen <laughs> kendi kendine düştü Maxi. <laughs> Oha. Ne oldu? O geldik. Anlamadım ama hop buraya da geçtik. Selamun aleyküm boxybolar. Saldırın. Çocuk Charles Beyekşeni.
Selamun aleyküm.
Oy bir dakika. Oy bu ne? Bir sürüler, bir sürüler. Bir dakika. Hemen şu şeyi de koyacağım. Kimdi? Boxy Boo. Boxy Boo yardım lazım. Boxy Boo seri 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 seri. Koydum. Bir dakika. Aa laga girdik. Ne oldu ya? He tamam koydum koydum koydum. Tam koydum. Saldır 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 Boxy Boo saldır saldır. Oy kazandık. İşte bu ya. İşte bunu bekliyordum ya. Aldık paraları arkadaşlar. Gelin gelin. Hepinizi dağıtırım ben.
ölüyorum ölüyorum. Aa.
Maxi öldü, sıkıntı yok ama ben şimdi bunları dağıtacağım arkadaşlar. İzleyin.
Gel buraya.
Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben burada bunları yakarken siz de aşağıdaki yorumlardan oyunumu indirip denemeyi unutmayın. Lütfen destek edin. Destekleyin ya. Bir tane YouTuber oyun yapmış. Türk YouTuber. Bunu hiç kimse yapamaz yani. Bu YouTuber'ım diye demiyorum.
Gelin lan buraya. Öldüreceğim sizi.
Maxi daha sen gelene kadar hepsi bitti. YouTuber'ım diye demiyorum arkadaşlar.
Bitti mi?
Hiçbir YouTuber böyle bir oyun çıkartmamıştır. Oyun yapmamıştır. Ben böyle bir şeye kalkıştım. Lütfen beni destekleyin yani. Bu konuda bir destek verin. İkincisini getirmemi isterseniz ya da kötü olmuşsa yorumlarda yazın. Biz belirleyelim. En azından bir girin bakın yani. Sizleri seviyorum. Umarım beni kırmazsınız. Umarım bu ne? Neyse ayı bir şeyler yapıyor burada. Umarım seversiniz oyunumu. Umarım eğlenirsiniz. Beni izlerken de umarım eğleniyorsunuzdur. Sizleri seviyorum canım ailem. Kendinize çok iyi bakın. Son sözüm de Enes Arslan ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.